İlk düdük geldi ve oyuncular bekliyor. Nefret yok, futbol var diyoruz ve tek yürek oluyoruz. Yerden tekrar sol tarafa Lungoyi, bu kez Tayfur kapatmaya çalışıyor. Çekti topu, kurtuldu, ceza sahası. Tehlike var, yerden içeriye ama Maxim kale yerine bir savunmacı gibi müdahale etti topa. Müthiş bir pozisyon daha yaşandı Kocaelispor kalesinde. Petkovic güzel düşündü, güzel bıraktı şimdi. Kocaelispor etkili geliyor, savunma kapanmaya çalıştı yerden ama kalecinin üzerine. Can Keleş orada iki oyuncuya rağmen çok iyi gitti ama köşeyi bulamadı. Can geldi, ortayı yaptı. Sekti, savunma araya girmeye çalışıyor Sorescu. Biraz önce ceza sahasında yaşananlar, oyun devam etti. Burak Bozan biraz riskli pas. Şimdi yerden kalecide kaldı. Bir büyük hata. Can kalecide kalıyor. Perez Haydara karşısında yerden verdi, hareketlendi Kozlowski. Ceza sahası o gün aldı döndü. Orta kafa kaleci, ikinci şans, yeniden hamle yapıyor Jovanovic. Müthiş bir fırsat daha. Dejan Sorescu, çok güzel bir hücum. O günden de güzel bir orta ama bu kafa kaleciyi geçemiyor. Alexander Jovanovic iki pozisyonda da başarılı. Kozlowski yuvarladı Perez'in önüne. Perez, Gaziantep Futbol Kulübü geliyor. Çoğalmaya çalışıyorlar hücumda. Perez taşıdı topu, baktı arkadaşlarına. Yerden ama zayıf bir vuruş. Kaleci rahatlıkla alıyor topu. Jovanovic.
Sorescu taşıdı, getirdi, ceza sahası. Sorescu yatarak müdahale. Kendi denedi. Savunma araya giriyor. Top yine Gaziantep Futbol Kulübü'nde Alexandru Maxim, Badu Ndiaye bekletmeden sağ tarafa döndü. Şimdi şut şansı yerden, top ağlarda gol! yetmiş beşinci dakika. Kimsenin beklemediği bir an. Kozlowski orada. bir sıfır. Gaziantep Futbol Kulübü önde. Büyük bir sevinç var. Savunma uzaklaştırmaya çalışıyordu. Yerden düzgün bir vuruş. Öne geçiyor Gaziantep Futbol Kulübü. Karol Linetti. Linetti çok riskli bir hareket. Top kaybı, Yusuf aldı. Ceza sahası. Karşı karşıya kaleci. İkinci şans. Savunma. İlginç bir an. Çizgi üzeri. Karambol. Bir daha vurdu. Attı golü. Savaştı, uğraştı. Attı golü. Fark ikiye çıkardı. yetmiş dokuzuncu dakika. iki sıfır. Çok ilginç bir an. Savunma bir türlü uzaklaştıramadı. Fark ikiye çıktı. Yusuf Augsburg'dan geldi. İlk maçında oyna, sonradan dahil oldu. Ağları sarstı. Linetti önce hatayı yaptı. Sonra hatasını telafi etmek istedi ama başarılı olamadı. Kamara. Taç. doksan artı ikideyiz. sıfır sıfır tamamlandı orada. Kırmızı kart. Evet, Can orada direkt kırmızı duraklamalarda oyundan atılıyor. Gaziantep Futbol Kulübü iki sıfır kazanıyor.